Herkese merhaba. Bugün yağsız ve glutensiz bir kek yapacağız beraber. Gluten, gluten, gluten deniyor. Nedir bu gluten diyeceksiniz. Gluten tahıllarda bulunan bir madde, bir protein. Ve anlamı Latince'de tutkal demek. Ve yapısı sanki bir sakıza benziyor. Gerçekten sakıza benziyor. Ben bir un fabrikasında çalışmıştım laboratuvarda ve orada un analizi yapardık ve gluteni oradan çok iyi tanıyorum, biliyorum. Ve bu sakızımsı, tutkalımsı yapı tükettiğimizde, tahıllarla beraber aldığımızda bedenimize bağırsağın iç yüzeyine yapışıyor ve emilimi engelliyor. Bağışıklık sistemimiz de bu maddeye karşı, bu yabancı maddeye karşı savaş açıyor. Ve savaş açtığında bağırsağımız bundan çok olumsuz yönde etkileniyor. Çeşitli sindirim problemleri başlıyor. Dolayısıyla gluten tüketmemek bizim kendimize yapabileceğimiz en büyük ödül. Kendimizi seviyorsak. Onun yerine un kullanmayacaksam, buğday unu kullanmayacaksam işte arpa kullanayım, çavdar kullanayım ya da yulaf kullanayım diyebilirsiniz. Hatta yulafta gluten yok diye reklam yapılır. Fakat yulafta da gluten benzeri, avenin yanlış hatırlamıyorsam yine bir madde var. Aynı etkiyi gösteriyor. Dolayısıyla yulaf da çok masum değil bu anlamda. Peki ne yapacağız? <laughs> Ne yapacağız? Ben organik filizlendirilmiş nohut unu kullanıyorum. Filizlendirilmiş çünkü bütün tohumların çimlendirilmesi gerekiyor ki içerisindeki fitik asitten kurtulabilsin. Fitik asit de çeşitli mineralleri kendine bağlayan bir şey ve bunu filizlendirmeden ya da suyun içerisinde bekletmeden bakliyatları kullandığımızda fitik asit mineralleri bağladığı için yeteri kadar bu mineralleri bedenimize alamıyoruz. Ve bir şekilde bedenden atılıp çıkıyorlar kullanılamadan. Çünkü fitik asiti parçalayan fitaz enzimi bizde bulunmuyor. Fakat bu bakliyatları suda beklettiğimizde böyle zaten hani ikinci güne doğru giderken artık ufacık filizlenmeye başlıyorlar ve canlanıyorlar. Bu şekilde kullanabilirsiniz bakliyatlarınızı ve yine onların unlarını kullanırken de filizlendirilmiş olanlarından almaya dikkat edin diye uyarmak istedim. Evet, şimdi gelelim tarife.
Tarifte <clears throat> yumurta var, havuç var, tarçın, karbonat, limon, nohut unu, suda bekletilmiş ceviz. Çünkü biliyorsunuz fitik asitten arındırabilmemiz için bu tür tohumların suda beklemesi gerekiyor. Ceviz de bir tohum olduğu için onu da tüm kabuklu yemişler gibi, tüm tohumlar gibi suda bekletiyoruz. Burada keçi boynuzu tozumuz var. Tahin, pekmez ve bal kullanacağım tatlandırmak için de. Evet, malzemelerimiz bu kadar. Tarifin anlatımı da açıklamada yer almakta. Neden şeker kullanmadığımı, yani rafine beyaz şeker kullanmadığımı da ilerleyen dönemde anlatıyor olacağım. Ve kek kalıbıma susam serptiğim için kekimin üzerindeki minik susamları görüyorsunuz. Ve ben ıslak kek sevdiğim için üzerine biraz tahin pekmez ekledim. Siz nasıl seviyorsanız öyle tüketin. Afiyet olsun.